Neden sevmiyorsunuz? Ya. Hello. Şunları çıkartayım. Göksu'ya. Heh, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bu dansta olan kimse var mı ya? Bir tek bende mi var acaba? A smarter baby smarter, smarter baby smarter. I don't know when you're I don't know stop. Hello. <laughs> İpek de sonunda. Arkadaşlar ben dedi what? Neden Roblox istemediniz? Beni hala yapmadın. Ne yapmadın? Moderatör mü? Anlamadım. Ay online kalmışım. Birazcık offline olmak istiyorum. Ben seni zaten moderatör yapacağım diye bir şey söylemedim ki. PKX dünyası. <laughs> Ama belki yapabilirim yani. Ben geldim. <laughs> Hoş geldin Kromis. Allah Allah seni ne yapmasın ya. Hiç gelmiyorsun. Şükür geldin. Bu dans bir tek bende mi var? Söylemiştin öyle mi? Ha yapabilirim demiştim. Pardon. Yayından sonra yaparım ama. Şimdi işim var. Nasılsın? İyiyim. Sen nasılsın? Kromisiyeteciğim seni çok seviyorum ya. İnsan kendi takipçisini fanını sevmez mi? Ben çok severim mesela. <laughs> 2078 güncelleme lan. O ne bildirim. Bak şey abone olmadım. Gerçekten. <laughs> Online değilim şu an. <clears throat> Ben de senin diye. Bu arada yine geldim. Adımı söyler misin? Miray Tanem Ersavaş. Soyadını da büyük yazmış. Peki ne zaman yapacaksın? Yayından sonra yaparım. Petlerini gösterir misin? Ah. Şurayı boş ver. Bunlar var. Bunu asla vermiyorum bu arada kimseye. O dışında hepsi satışa açıktır. Bir de şu. Seviliyorsun. Teşekkürler. Bra. Moderatör yapar mısın? Herkes yapmıyorum. Isındıklarımı yapıyorum. Bra. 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 Bu dans bir tek gerçekten bende mi var? Bu bir K-pop dansı ama hangi dans hatırlayamadım. Blackpink dansı gibi duruyor bu.
Yok, Stray Kids gibi de duruyor. Smart baby. Benden iyi petlerim var. Tamam, sağ ol bacım. Söylüyorsun. Abla efendim. Alevli ejderha falan. Aynen. Yayını beğenin. <laughs> Abla. He. Ben senin oynadığın oyunu oynadım ama telefon dondu. Ne? Belki yüksek gigabyte'lı ya ondan. Brawl Stars falan oynayınca da öyle oluyor. Arkadaşlar şimdi başlıktaki yazıyı bilen var mı? Sonucun ne olduğunu. Şimdi ben VPN'le Roblox'a girsem, canlı yayın yapsam para cezası yer miyim? Ha? Play code arayan var mı? Ben. Ben. Misafirden mi bağlandın? Neye? Sana bir sorun var. Ben kanal açtım ama nasıl canlı yayın açıp 55 aboneden yüksek olmadığın sürece canlı yayın açamazsın. Yani canlı yayın tuşu gelmez. 50 aboneden yüksek olman lazım. 55 pardon. Bilik bilik acın var mı? Yok ama ben de arıyorum. <laughs> Ne böyle dersen böyle alırsın işte. Ne veriyorsun karşılığında? Göstereyim. Gün batımı tilkisi, büyüleyici karga ve alevli ejderha ve punk tek boynuz, bir de huysuz ayıcık veriyorum ama binek değil. Oyunda evini gösterir misin? Tamam. Sorun yok. <laughs> Bu değil bu arada evim. Bu da onu bug yapmak için çık. Bu benim evim. İçini de göstereyim mi? 63 kişi içinde sadece 3 kişi mi beğeniyor gerçekten? Öyle oluyor genelde. Gotik kedin var mı? Var. Binek de var normalde. Abla sen PKX'e misafirden bağladın. Hayır. Niye? Ben de parlak blue B versem ne verirsin? Bilmem, bakalım. Allah düşüyordum. <laughs> Binek parlak blob. Binek parlak blob. Bozayı ya da karibu verebilirim. Bunlar da çok değerli. Gotik kedi için hangi peti istiyorsun? Hangi peti verebileceğini söyle ona göre. Dolpi'ye köpek kiti verir misin? <laughs> Yayının başında söyledim. Köpek kitim satılışı açık değil. Maalesef. Çok tatlı sesin var minnoşum. Teşekkürler. Beni ekler misin? Ben ekleyemiyorum. <laughs> Ben de ekleyemiyorum çünkü yerim doldu.
Abla botu vereceğim, karibu ver. Olur kardeşim de emin misin? Yani sonra geliyorlar boto yok diyorlar. Sonra ben özür dilerim falan diyorlar. Ben de arkadaşlıktan çıkarınca yayına gelip küfür yazmaya çalışıyorum. Abla Sunflower versem Joker verir misin? Sunflower. Sunflower'ı Joker. Bilemedim ki. Ya keşke 5. seviye yapmadan direkt yapabilsek binek. Çok eminim ablaş. Kardeşim iyi o zaman oyuna gir yani. Ama oyunda adın ne? YT Göksu 2. YT'si büyük. Abla botu yok ama iki ayaklı daban var. Kabul mü? Yok karşım ona olmaz. İki ayaklı binek yani olmaz yani çok değersiz. Çünkü Karibo 2021 peti mi ne yani değerli bayağı. İsmini şifremi. Şifre değil de kod diyelim arkadaşlar. Onu yanlış anlaşılıyor sonra. Arkadaşlar adım YT'si büyük. YT Göksu 2 kodum 684 açıklamada yazıyor. Evet bakın İpek yazdı. Göksu'yu oldu ama o. Ö ve Ü'yü U ve O olarak yazacaksınız. <laughs> Ama tabletimden yanına gelip takas yapalım mı? Değerli petlerin mi var bilemedim yani takas yapmak için. Ya kuralları yazdım sabitle. Kanka nasıl yazdın? Yok ki. O zaman ben oyundan çıkıp yapayım. Vereceğim mi play koda? Veririm. Yani bilmiyorum o işler dolandırılma şeyi falan. Uf. Hiç bilmediğim işler ama yani istiyorum ama nasıl yapacağımızı bilmiyorum bile. <laughs> Güneş her gün doğar ya. Ya şapsik. <laughs> Şaka şaka. Kız Eslem'i niye engellediniz? Sunflower'a ne verirsin? Birlik ayıcım yok maalesef. Peri kedi versem bakımlı köpek yok karşım olmaz maalesef. Benim 250 TL'lik dolandırdım Tobias'ım gitti mi? Ne? Nasıl? Abla karakter yakıyor <laughs> teşekkürler. Bu benim kendi karakterim değil ama. Normalde şu tip giyiniyorum. Ya bu tip giyiniyorum ama yine bu da tatlı.
You wanna play? Sana abone olacağım. Teşekkürler. 1800 param var benim. He. Lütfen. Ne lütfen. O da güzel. Yayında sabitle. Tamam <laughs> bekle sabitleyeceğim. Daha dün oldu. Yuh. Mario fan sakin ol. Daha düşüneceğim. Yani hemen de olmaz. Çünkü ben güvenemem. Ben dolandırıldım daha önce. Abla armadillo var mı abla? Yok karşım. Bana güzel pet hediye edene bu rainbow petlerden alacağım. Ok. En değerli petin ne? Binek köpek kiti en değerli petim. Abla Uğur Böceği kostümü <laughs> giyebiliyor musun? O nasıl soru kardeşim? Direkt şu şekilde <laughs> göstereyim. Al Uğur Böceği. Uğur Böceği. Gerçek bir osturuk olan gerçek bir osturuk kızı. <laughs> Abla sana layık petim yok. Teşekkürler. <laughs> Keşke olsaydı. Ama bana vermene gerek yoktu. Petlerini gösterir misin? Evet. Give me after, give me, give me after. Give me after, give me after. I'm a mission aside, I'm a name on the cat. Yok olan bu kadar. Sıcı sıcı sıcı. Gerçek bir osturuk olan gerçek bir osturuk kızı Uğur Böceği. Bir şey var. Çünkü aklımda bir şey var. Osturuk kızı en iyi kız. Çok saçmaladık. Binek paylaşınca ne verirsin? Hem Punk tek boynuz verebilirim ama bir tık dolandırılmış olur. Petlerin çok güzel. Teşekkür. Dora yazalı çok oldu. Bir kere daha yaz, ona göre sahipliyim. Pamps'a ne verirsin? Bir saniye. Pumps, Pumps, Pumps. Pumps'a binekse bilemedim. Kepi Power, Gothic Kid, Bakımlı Köpek, Büyüleyici Karga, Gün Batımı Tilkisi, Karibu, Bozayı, Joker, Alevli Ejderha, Punk Tek Boynuz, Neşeli Ayıcık, Huysuz Ayıcık, Tiki, Binek Tiki, Binek Plague, Binek Nuru, Trix, Binek Fluff, Rainbow ve Sweet Pea'lerden verebilirim. <laughs> Ama hepsini veremem ama fazlaca. Göksu seni çok seviyorum. Ben seni çok seviyorum. <laughs> Bugün doğum günüm. Doğum günün kutlu olsun. Ben çok yazdım. Bir dakika.
Canım. Oyuna gireceğim. Selam. Hello. Arkadaşlar VPN'le Roblox'a girsem ve canlı yayın yapsam <clears throat> para cezası yiyor muyum? Bir an söyleyebilir mi? Give me your joy, give me, give me your joy. Göksu markadır. Kromisiyete dünyanın markasıdır. Burada sizin sayenizde 83 beğeni oldu. Çok teşekkürler. Nikolas ay ay ay. Bir şey olmaz. Abla arkamdaki kız. Arkamda kız yok. Şaka mı yapıyorsun? Arkamda kimse yok. Korkmaya başladım. <laughs> Gerçek hayatta da arkama bakıyorum. 135 beğendiğim var evimde. Ya benim niye yok ya? Evet. Benimki 171. Oha. Ben İpek'in fotoğrafındakilerin Jisoo ve arkadaşı olduğunu bilmiyordum bu arada. Kendisi sanıyordum, değilmiş. Çünkü belli olmuyor. Yayına gir sabitlesene. Tamam. Ama çok karışacak şimdi ya. Abone oldum küçük prenses. O nasıl sesleniş kardeşim? Prenses. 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 Ne oluyor? Ne oluyor?
Yoksa hayırlı olsun da ablana bakayım. Lan it.
Of, bulamıyorum.
AFK cezası yiyeceğim ha.
Yoksa niye gelmedin bizimle?
Boş ver yenge.
Dayın geldi.